on beş Temmuz destanımızın beşinci yılında canlarını bu aziz vatana veren tüm şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle, şükranla ve minnetle anıyoruz. Bugün vesilesiyle şu an şehitlikte bulunuyoruz. Burada şehit ailelerimiz evlatlarının özlemiyle şehitlerimizin başında dua okuyorlar. Bu manzarayı görünce aziz milletimizin güzellikleri bir kez daha ortaya çıkıyor. Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'ndan on beş Temmuz'a, yurt içinde ve yurt dışında kahramanlarımız, jandarmamız, emniyetimiz, sahil güvenliğimiz, askerlerimiz, korucularımız, kamu görevlilerimiz, yurt içinde ve yurt dışında görev başında gözünü hiç kırpmadan canlarını bu aziz vatana, aziz millete seve seve vermeye hazır. Bizler de bu emanetleri baş tacımız yaparak yılın belirli gün ve haftalarında değil, yılın her günü onların yanında olmamız lazım. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan değerli bakanlarımıza kadar milletimizin her ferdi, buradaki tüm arkadaşlarımız dahil her daim eli öpülesi şehit ailelerimizin ve kahraman gazilerimizin yanında ve yanında olmaya her daim devam edecek.
ولا تحسبن يستبشرون بنعمة.
Amin. Şanlı bir direnişle darbe girişimini adını verir. Şanlı ordumuzu kıyamet sabahına kadar yüce peygamberinin yolundan ayırma ya Rabbi. Bu da ederek meydanlara koşan o gençlerimizi aziz eyle, bütün gençlerimize o gençlerin yolundan yürümeyi nasip eyle ya Rabbi.